İmposter sendromu, objektif başarılarına ve yeterliliklerine rağmen bireylerin kendilerini sahtekar gibi hissederek başarılarını şansa veya dış faktörlere bağladığı ve bir gün bu aldatmacanın ortaya çıkacağına dair yoğun bir korku yaşadığı psikolojik bir deneyimdir. Özellikle hata payı çok düşük, mükemmeliyetçilik kültürünün hakim olduğu ve hayati kararların alındığı cerrahi gibi alanlarda bu hisler mesleki bir varoluş krizine dönüşebilir. PubMed'de indekslenen iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş tarihli güncel sistematik incelemeler cerrahide I S'nin yaygınlığının endişe verici boyutlarda olduğunu ortaya koymaktadır. Örneğin genel cerrahi asistanları arasında yapılan bir çalışma, katılımcıların yüzde yetmiş altısının sıklıkla veya şiddetli düzeyde bu fenomeni yaşadığını göstermiştir. Bu oran genel popülasyondaki yaygınlığın yaklaşık yüzde dokuz seksen iki aralığında üst sınırına denk gelmektedir. İmposter sendromu sadece bir güven meselesi değil, ciddi mesleki ve kişisel sonuçlarla ilişkilidir. Araştırmalar, İmposter sendromu yoğunluğu arttıkça tükenmişlik riskinin de katlanarak arttığını belgelemiştir. Daha da çarpıcı olanı, üç binden fazla cerrahın dahil olduğu geniş ölçekli bir çalışma, I S deneyiminin intihar düşüncesi, suicidal ideation ile istatistiksel olarak anlamlı bir ilişkisi olduğunu ortaya koymuştur. Bu bulgu, İmposter sendromunun ruh sağlığı üzerindeki derin ve potansiyel olarak yaşamı tehdit eden etkisini açıkça vurgulamaktadır. Neyse ki İmposter sendromu kaçınılmaz bir kader değildir ve kanıta dayalı stratejilerle etkili bir şekilde yönetilebilir. Dört başlık altında bu fenomenle mücadele edebiliriz. Bunlardan ilki açık diyalog ve normalleştirme mekanizması oluşturmak. I S'yi kişisel bir başarısızlık olarak değil, yaygın bir deneyim olarak tartışmak en güçlü silahtır. Kıdemli cerrahların ve mentorların kendi mücadelelerini paylaşması, genç meslektaşlarına yalnız değilsin mesajı verir ve yalnızlık hissini kırar. İkinci olarak gerçekçi beklentiler ve büyüme zihniyeti yaratmak. Cerrahide mükemmeliyetçilik kaçınılmaz görünse de kusursuz olma baskısı yerine sürekli öğrenen bir zihniyet benimsemek kritiktir. Hatalar kişisel yetersizliğin kanıtı değil, gelişim için fırsat olarak çerçevelenmelidir. Üçüncüsü, kanıt dosyası ve pozitif içselleştirme yaparak bu fenomen başarıları içselleştirememekten kaynaklanır. Bu nedenle olumlu geri bildirimleri, teşekkür e-postalarını veya başarılı olduğunuz zor vakaların notlarını biriktirdiğiniz somut bir kanıt dosyası tutmak, şüphe anlarında gerçeği hatırlamak için güçlü bir araçtır. Dördüncüsü, yapılandırılmış mentorluk ve destek ağı kurmak. Düzenli mentorluk görüşmeleri, güvenli bir ortamda zorlukları paylaşma, objektif geri bildirim alma ve gerçekçi bir özgüven inşa etme fırsatı sunar.
Ayrıca meslektaş desteği grupları veya profesyonel psikolojik danışmanlık gibi destek sistemlerine erişim de hayati önem taşır. Sonuç olarak, imposter sendromu cerrahinin yapısal bir parçası gibi görünse de onu kişisel bir kusur olarak gizlemek yerine kurumsal farkındalık, açık kültür ve kişisel stratejilerle etkisiz hale getirilebilecek bir zihinsel dinamiktir.